Ticaret adamısın. Bak paranın sertifikası var. Devletten her şey var.
Biz onu nereye satacağız peki?
Abi alacaksın satacaksın, sen ticaret adamısın. Senin daha bir bilgi yerin var. Götür git Avrupa'ya sat.
Kaç para kaç? Kaç para?
Ne?
Para kaç para?
Para bir milyon dolar.
Bizde yok ki o kadar.
Bu para bin dokuz yüz seksen üç tarihinde basılmış.
bin dokuz yüz seksen.
Hani bu para şeylere basılmış yani şey devlet adamlarına. Türkiye'de iki tane.
Satan kim? Satan ne iş yapıyor?
Türkiye'de iki tane.
Satan gayrimeşru falan değil değil mi?
Gayrimeşru değil. Bu adam
Hakkıyla kazanan bir adam o zaman.
hakkıyla kazanan bir adam. Nasıl biliyor musun? Bak şimdi bak emekçiyi nasıl sen bir, sen benim oğlumsun.
Emekçi.
Gitmişiz Katar'da çalışıyor seninle. Emekçiyiz bak. Ama okuyorsun bir yandan. Sen okuyorsun, okul kapandı mı gidiyoruz Katar'a çalışmaya.
Çalışmaya.
Babası bunun müteahhitmiş. Ee, bu iş karşılığında bu parayı ona vermişler o zaman.
Tamam.
Demiş ki al bu parayı. Adam ölüyor. Oğlu doktor çıkıyor. Şeyde o bu para oğlanda, doktorda.
Ha.
Şimdi bunu kaça satıyorum? Ben bunu yedi yüz bin dolar.
yedi yüz bin dolar.
yedi yüz bin dolar olanın olan alacak bunu.
Dolar ama. Evet.
Tamam.
Tamam.
Üstünden bir lira kazancımız yok. Sadece bu.
bir lira bile karın yok mu?
Var
bir lira.
Sa
var var abim var, olur mu ya?
Var. <laughs> Kaç?
Abi dur, video çekiyor. Sen niye öyle söylüyorsun?
<laughs>
Hı?
Karımız yok desene. Adamlar bize bizim kardan kesecek.